Ay bak burası çok güzelmiş aşkım, değil mi?
Evet. Şurada da çok güzel.
Bak bu çok komik bir adam. <laughs>
Abla. Ben yastığımı alıp geleceğim.
Tamam gülüm, ben bekliyorum burada seni.
Abla o da ışık yanık gördüm.
Efendim? Sen bence yanlış görmüşsündür ya. Gel bakalım. Gel. Bir şey yok ki gülüm burada bak. Sen bence hayal görmüşsün, korkmuşsun biraz anne baba evde olmadığı için ama korkma, ben yanındayım, tamam mı? Gel bakalım sen otur şöyle güzelim. Gel otur bakalım aşkım.
Abla şu adam çok iyiymiş gerçek.
Evet.
Abla bana su verir misin?
Tabii ki aşkım, gel. Gel bakalım. Su mu içmek istiyor benim gülüm? Abdülkadir. Ay! Ay! Ne yapıyorsun? Eylül koş! Eylül koş! Eylül koş!
Gördün mü abla, ben sana demiştim orada.
Ben ne bileyim Eylül ya, ben şaka yaptığını düşündüm. Sessiz ol. Ona bir tuzak kurmamız lazım.
Galiba o da olabilir.
Bilmiyorum ama ona tuzak kurmamız lazım. Hadi gel. Bırakın beni! Eylül kaçtı, Eylül kaçtı, Eylül içeri geç, Eylül içeri geç. Eylül içeri geç, gel. Eylül içeri geç, Eylül. Eylül, sen yine odaya gidiyorsun, seni alırsa, kaçırırsa. Bekle. Burada Eylül, ona ikinci tuzak yapacağız, tamam mı? Şimdi bekle şu yastığı da. Gel buraya, gel buraya sen pis canavar. Gel. Ne yapıyor bu canavar ya? Bu nasıl bir canavar?
Evet abla ya, ben sana demiştim.
Bekle.
Eylül, hayır, hayır, Eylül, Eylül gitme. Hayır, bırak kardeşimi. Kardeşim gitti ya. Ben annemle babamı aramalıyım. Alo, anne, baba. Bir tane canavar var bizim evimizde. Eylül'ü kaçırdı. Çok korkuyorum, çabuk gelin. Eylül neredesin?
Yavrum benim.
Orada. Eylül'ü bırak. Eylül'ü bırak. Eylül kaç. Eylül kaç.
Yumurtam üstüne otur.
Eylül kaç. Eylül kaç. Eylül. Eylül kaç. Eylül. Ay bu canavar kim ya?
Deniz üstüne dökülür.
Eylül bu canavar kim ya bu canavar? Allah'ım bu insana benziyor bu canavar. Eylül bırak kardeşimi.
Benim.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Biz çok korktuk biliyor musun? Allah'ım ya. Gel sen.
Yoruldum.
Eylül gel dur.
Sen niye yapıyorsun abi bize şaka?
Tamam hadi.
Al. Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bugün çok güzel bir şaka yaptık arkadaşlar.